Merhabalar, kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz sevgili kova burçları. Evet, kalem arıyordum da çok komik. Sizi de beklettim, kusura bakmayın. Şimdi öncelikle şuradan başlayalım. Bir güçsüzlük baş göstermiş, e, hastalık olabilir. Bir şekilde bazı olayların sizin düşündüğünüzün tersine gelişmesinden olabilir. Böyle şaşkınlık olabilir. Ee, burada dolu bir insan var. Yani her yanı dolu, kafası dolu. Yakınınızdaki insanlardan birisinin e, psikolojisinin gitgelli olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. E, yani çok da dengeli davranışlarda bulunmadığını düşünüyor olabilirsiniz. Hmm. Evet. Daha olumsuz konuşmayalım. Ee, biraz <laughs> kırılmazsanız bir şey söyleyeceğim. Ee, biraz böyle kibir, hafif kibir olmuş bir zaman. Ee, güçsüzken kibirlenmişsiniz. Neden biliyor musunuz? Belki kalbiniz kırılmıştır. Belki birileri size işte gerçeği öğrenmeden bir şeyler söylemiştir. Belki başka bir şey, birazcık e, böyle arkanızı dönmüşsünüz. E, bu eşinize karşı da olabilir. Zor gününüzde hastayken yanınızda olmayanlar olabilir. E, siz başkalarına koşturup kendinizi feda ederken başkalarının sizin aynı zor durumlara geldiğinizde hiçbir şey yapma işi olabilir. Bundan dolayı arkanızı dönmüş biraz böyle e, bu kibirde, tamam kibir doğru bir e, özellik değil, davranış biçimi değil ama kibirlenmiş, sinirlenmiş olabilirsiniz. Ay, ondan sonracığıma burada bir yine bir arkanızı dönmüşlük var. Aslında siz hayatınızdaki kişileri her yönden gözlemleyen, iyice böyle analiz eden, e, ne olduklarını çok iyi bilen kimselersiniz. Hani aslında bir laf var ya, ne mal olduğunu biliyorum tarzında, bu bunu çok iyi biliyorsunuz. Ama e, diyorsunuz ki ben insanları değiştirebilirim. Ben onlara faydalı olabilirim. Ben ben değiştireceğim bir kat, yani dünyayı değiştireceğim. E, böyle fikirlerim var tarzında düşünüyorsunuz. Tüm gün enerjinizi, diyelim ki ev hanımısınız değil mi? Tüm gün Ee, ev işi, yemek, çocuk, arkadaş, ki neyse uğraşılarınız. Şu an bu videoyu izleyen bir kova veya yükseleni kova olarak tüm gün e, işiniz ne? Ev hanımıysanız ev, az önce saydıklarım. Çalışan bir bayansanız, e, hanımefendiyseniz ya da bir beyefendiyseniz, e, işiniz, ilgi alanınız neyse tüm gün böyle gücünüzü sarf edinceye kadar, hasta oluncaya kadar onlarla uğraşmaktan e, bağışıklık sisteminizi zayıflatmışsınız. İştahınız ya açılmış, ya bu sıralar kapanmış olabilir, bir dönem çok açılmış olabilir ve siz bir şeyleri bırakmış, pes etmiş olabilirsiniz. En sonunda <laughs> şöyle bir şey olmuş, yani artık az önce söyledim ya, e, herkesin yanınızda olmayışına üzgün olmuşsunuz. Dertlerinize, sıkıntılarınıza, maddi manevi sıkıntılara, partnerinizin bir sıkıntısı var. Farkındaysanız karşı tarafta, arka tarafta bir yuvarlak. O kısım e, hayat arkadaşınız ya da e, ailenizden birisi olabilir o kişi. E, bir, bir derdini size anlatıyor ve siz bunun karşısında çok üzülüyorsunuz ve sıkıntıyı paylaşıyorsunuz. Evet. Şimdi bu dönem e, bu fincan bana böyle şey gibi gelmedi şu anda. Bir kısmı e, bir döneminizi şöyle geçireceksiniz. Bomboş kalmak, boş beyinli olmak istiyorum diyeceksiniz. Ya beynim artık çalışmasın, biraz dur artık, dur, çok düşünme. Yani biraz dinlen diyeceksiniz kendi kendinize. E, bazı bakın, bazı birleşmelere, e, karşı tarafın, e, insanların bir araya gelişlerine böyle hayret ediyorsunuz. Kafanız karma karışık oluyor. İnsanların davranışlarına, e, değişik değişmelerine. Ben oğlaklarda da söylemiştim. Bu biraz sizde de bunu hisseder gibi oldum. Hiç affetmem, asla konuşmayacağım dediğiniz bir kişiyle tekrar konuşmuş olabilirsiniz. Tekrar e, ama bir şeyler yerine oturmamış. Yani bir şeylerin sizi tedirgin ettiğini düşünüyorum. E, karşılıklı güven yok. Çünkü birileri birilerinin, e, birileri sizi doldurmuş. Birileri sizi dolduruşa getirmiş. E, bence siz buna müsaade etmişsiniz ve dolmak istemişsiniz. Yani e, Hala dışarıya karşı bence kendinizi tam anlamıyla donatmamışsınız. Hani ben hep söylüyorum ya, bazı olayların olması sizin değişmeniz içindir ama bu olayların olması sizi çok değiştirmemiş olabilir. Çünkü şu an e, olayları yaşadınız, tekrar aynılarını yaşama noktasına geldiğiniz, geldiğinizi hissediyorsunuz. Ama diyorsunuz ki ben nasıl e, bir adım atmalıyım, nasıl bir davranış biçimi göstermeliyim, nasıl tepki vermeliyim? E, hayatınızda çok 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 konuşan, kafanıza allak bullak eden, ne bileyim sizinle sizi dedikoduya sürükleyen biri biri olmalı. Yani ha bir de şurada bir yani neyse orayı çok odaklanmadım. Yanlış bir şey söylemeyelim. Bir, bir şekilde yönlendirilmişsiniz. Şöyle davran, böyle davran, şöyle konuş, böyle konuş. Teslim olmuşsunuz. Yani çok yakınlarınızdaki birine konuşmanızı, hayatınızı, ortak noktalarınızı, ne bileyim hayat sizi sürüklemiş, sürüklemiş, sürüklemiş bir ilişkide, bir arkadaşlıkta böyle teslim olmuşsunuz, oluruna bırakmışsınız ki size göre bir davranış değil. Ama artık demişsiniz ki hani birazcık da böyle su akar yolunu bulur, nasıl olsa boş ver, yürüsün gitsin her şey. Nasıl olsa insanlara kendimi ispatlamaya çalışmaktan yoruldum tarzında bir e, düşünceye sahip olmuşsunuz. Bu da sizin bağışıklığınızı güç, e, güçsüzleştirmiş, çökertmiş, hastalıklara müsait kılmış vücudunuzu. Takıntılarınız e, oluşmuş çünkü. Belki halledemediğiniz, konuşamadığınız, içinize attığınız bazı şeyler. Şimdi e, bir olay esnasında söyleyemediğiniz eşinize, çocuğunuza, aile bireylerine, belki kayınvalide, görümce vesaire. Hani ben bunları hayattan örnekler veriyorum. Arkadaş olur, öğretmeniniz olur, müdürünüz olur, patronunuz olur, kim olursa olsun e, tam olarak ne söylemek istediğinizi anlatamamış olabilirsiniz. Yanlış anlaşılmış olabilirsiniz. Bu yanlış anlaşılmayı düzeltemediğiniz için içinize atmaktan hastalanmış olabilirsiniz. Ne bileyim mideniz problem, midenizde başı migrenden dolayı rahatsızlık olabilir. Çünkü hazmedemediğiniz için e, olayları. Onun dışında bir de tabağa geçelim. Evet. Çiçeğin <laughs> yaprağı düşmüş. Neyse, o da sizin hayatınızda bir çiçek olsun diyelim, ne diyelim. Bir yürüyüşe çıkalım dedik de e, çiçek gördük ablamla, şey dedim. Alayım videomda kullanırım, o da sizin videoya nasipmiş.
Evet, bakın karşılıklı bir konuşma var. Burada bir sinsilik var. Sinsilik de olabilir, gizli gizlice kaçış da olabilir. Evet, bir konuşma var. Karşılıklı konuşuyorsunuz aslında. Hmm. İç sesiniz, kafa sesiniz çok mu sizi rahatsız ediyor? Yani artık hatta yani telefonunuz bile <laughs> isyan etmiş olabilir, bozulmuş. Yani tek, teknolojik aletler bozulmuş olabilir, bir şeyler bozulmuş olabilir. Hani te, e, tabiri caizse ömürleri bitmiş olabilir, eskimiş olabilir. Bu da işte bence e, bir telefonun bozulması ya da işte ne bileyim bir şeylerin düşüp kırılması yani negatif enerjilerden kaynaklanıyor. Birilerinin negatif enerjisini alıp birilerine e, hani yansıtamıyoruz. Senden negatif enerji aldım diyebiliyor muyuz birbirimize? Diyemiyoruz çoğu kez. E, senden rahatsız oluyorum da diyemiyoruz. Ne bileyim ama e, bu sizde bakın birikmiş. Nerede birikmiş? Şuradan sırt kısmınızda, belinizde, ne bileyim kalçada, bacaklarda böyle orantısız bir şişme var. Ödem, yüzde doksan ödemdir. Yani şişmeniz demek hazmedememek, atamamak, söyleyememek, dinlemek, dinlemek, dinlemek. Ne diyorum? Kovasınız ya, dinle babam dinle. Ah başınız beyniniz çatlıyordur. Nereye kadar dinleyeceksiniz? Nereye kadar tepki vermeyeceksiniz? Çok yakın zamanda bir arsa haberi alabilirsiniz. Öyle içimden öyle geçti. Ee, ne bileyim, sanki bir e, boş bir arazi satın alıp böyle ev yaptırmayı planlayacaksınız. Ya da ne bileyim bir aileden birinden kalan bir şey olacak. İnşallah öyle olur. Ee, güzel temennilerde bulunalım. Ee, şu an Antalya'da da yağmur bardaktan boşanırcasına yağmur yağarken edilen dua geri çevrilmezmiş. Ee, dualarla birlikte. Sizleri seviyorum sevgili kovalar. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.